Deli deli.
Merhaba sizlere.
Tutar mısın iki tane?
Açılışı yapmıyorum değil mi? Ben mi yapıyorum, sen mi yapıyorsun?
Ben yapacağım şimdi.
Herkese yeniden. Neyse demiyorum, hadi sen yap.
Torba aldın mı?
Güzel çıkıyor ya.
Senin arabanda sanki biraz karanlık çıkıyoruz.
Camlar.
Şimdi diyemem. Neyse. Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pazar günü.
Evet. Hava muhteşem.
Hava biraz kapalı ama yollar sakin. O yüzden güzel diyebiliyorum. Şimdi bugün biraz mayışık geçti. Sabah kalktık, kahvaltımızı falan yaptık. Şu anda da markete doğru gidiyoruz. Uzun süredir bir market alışverişi yapmadık birlikte. Akşama da misafirimiz var. O yüzden hem böyle uçarların mutfakta olduğu hem de market alışverişi yaptığı bir vlog olacak bu. Özlemişsinizdir diye düşünüyorum. Ben özledim <laughs> çekmeyi. Sen niye öyle kafanı sallıyorsun?
Ben gözüm daldı ya.
Öyle.
Evet, şimdi güzel bir alışveriş yapıp akşam yemeği hazırlayacağız. Menüde biraz değişiklikler düşündüm ben.
Aa, ne? <laughs>
Tas kebabı gibi bir şey yapalım diyorum pilavın yanına, tamam mı?
Normalde ben menüyü şöyle düşünmüştüm. Çorba, barbunya, salata, pilav ve yanına da pirzola gibi. Ama Aydın farklı bir şeyler yapalım dedi. Canım pirzola çekmişti ama ne zamandır.
Canım benim, pirzola mangalda yani ızgarada güzel olan bir yemek.
Fırına atarız diye düşünmüştüm.
Fırında, evet fırında, tamam, fırında da olur ama biz riske girmeyelim. Ben sana çok güzel böyle tas kebabı gibi bir şey yapayım. Tamam mı? Hem dedik fazla vaktimiz de yok.
Niye? Saat daha 2:30 sevgilim, 4 saatimiz var.
Arkadaşlar bak saat 2:30 şu an. Biz markete gidiyoruz. Bir 5-10 dakikaya markette oluruz.
Evet.
Yemeği hazırlamamız etmemiz bir şey, yani gittik geldik falan.
Şu anda abarttın. Yani markette 2 saat kaybedeceğine yarım saatte çıkalım. Bütün alacaklarımız belli Aydın.
Kesinlikle ama benim marketle ilgili biliyorsun ki
Hiç kısacaksın market aşkından birazcık. Yetişiriz her şeye. Neyse tamam, okey. Menümüz değişti şu anda. Allah Allah.
markette 2 saat seni kilitleyeyim de görsen şimdi.
Şimdi geldik markete. Şu üzerimi çıkartacağım çünkü içeride terlerim ama duştan çıkıp çıktım dışarıya. Umarım migren atağı geçirmem şu anda. Buradan sebze almıyoruz değil mi? Alalım mı yoksa?
Tamam alacağız da.
Fırınımızdan sıcak ekmek çeşitleri çıkmıştır.
Neyse oradan alırız.
Pazardan al.
Öyle.
Bilgilerinize sunar. İyi alışverişler.
Şimdi bu marketin yanında pazarda kurulmuş. O yüzden meyve sebze işlerini pazardan hallederiz diye düşünüyorum.
Ceren bir tane yeter mi bana?
Bence yeter. Çünkü bu hafta evde olmayacağız ikimiz de aslında. O yüzden bir tane yeter. Evet, mantarla başladık. Ondan dolayı da paketli gıdadır vesairedir. O işleri burada halledip daha sonra pazar bölümüne geçeriz. Bence sarımsağı da.
Aslında ben sana diyorum pazarda tövbeliydim pazardan bir şey almayacağıma da.
Niye?
Pazar gıcıklık yapıyorlar.
Soğanı da pazardan alırız hayatım. Niye buradan alıyorsun?
Güzel soğan oldu. Tamam hadi.
Pazarda daha güzelleri vardır.
Biz bu
Her şey var bu bölümdeki. Buraya geçebiliriz. Var.
Turşu, pancar.
Evet. Biz şu sıralar pancar turşusuna sardık.
Güzel.
Bayağı güzel oluyor. Normal turşuya gerek var mı peki? Bir de zeytin alalım Aydın buradan.
Pazardan alırız lan. Hatırlıyor musun pazar?
Zeytini de mi? Ama onu nereden bulacağız o adamı?
Vardır aynısı zaten çoğu ya. Şehriye meriye var mı?
Var. 2 paket aldık. Arttı bile.
Makarna da var değil mi?
Evet, hepsi var.
Ketçap mayonez zaten kullanmıyoruz. Çok, çok kullanmıyoruz.
Evet, çok kullanmıyoruz.
Ne gülüyorsun hemen?
<laughs>
Çikolata alayım da şimdi seni üzeyim mi?
Hayır.
Almıyorum.
Ama ben bundan yemedim hiç zaten. Kırmızı mercimeğimiz de var. Gerek yok.
Are you sure?
Evet. Bugün mercimek çorbası mı yapacağız ki?
Evet.
Ama bir çorbalık var.
Bir yapımı. Tamam.
Evet. Zaten çok yemiyoruz ve içmiyoruz mercimekli şeyler çünkü gaz yapıyor.
Senin alacağın işi varsa buralardan.
<laughs> Benim alacağım şeyler.
Benim yok.
<laughs>
Burası hiç benim ilgimi çeken bir bölge değil yani.
Yani alırsam bir bueno alabilirim ama oldu mu yiyorum, olmadı mı yemiyorum. O yüzden almayayım.
O zaman gel al.
Çünkü şu sıralar biraz abarttım o işi.
Sizle hiçbir işim yok.
Evet, şarküteri yemiyoruz.
Sizi bıraktım artık.
Yani bir ara özellikle son bir, bir buçuk ayda falan ben bayağı bir her akşam bir paket bueno falan bitirmeye başladım. O yüzden buna bir son vermem gerekiyor. <laughs> Rize'den aldığımız kaşar var, alma. O bitsin önce, aynen.
Şer mi?
Yetecek mi 3 tane?
İki tane daha olsun.
Çok teşekkürler. Yoğurt kendimiz yaptık, almıyoruz. Peynirimiz de var. Zeytini pazardan mı?
Aynen.
Et alacağız Aydın.
Merhaba. Et alacağız ama.
Neyle kullanacaksınız? Kuşbaşı, kavurma.
Tas kebabı yapacağız da.
Eti. Tas kebabı gibi yapacağız ama evet. Trançtan da olabilir, yumurtadan da olabilir.
O yumurtanın devamı.
Hatta bir kilo olsun, kalanı yarın yeriz.
1 kilo olsun, evet. Etimiz de tamamdır. Şimdi içecek alalım mı?
İçecek. Şuradan sen kendine alacağın şeyler var mı?
Yok, kuru yemişim, her şeyim var.
Ekmek alalım akşama. Lölölölö. Şey kayısı.
Var var. Gün kurusu var. Kayısı yemiyorum zaten. Gün kurusu yiyorum, yeterli oluyor. Kola alayım mı bir tane misafir için? Soğuk alayım ama. Şu meyve suları bayağı güzel oluyor. Bunlardan aldık. Bir de kola aldık misafir için.
Hı hı.
Şimdi ekmek zamanı.
Ekşi mayalı baget var.
Baget güzel oluyor, alalım. Bir de şundan alabiliriz istiyorsan.
Pide gelmiş Ceren. Pide alalım bir tane vallahi. Boş ver.
İyi pide alalım. Sıcak pide. Farklılık olsun. Ay bunlar var ya, tam bağımlılık. Ama almışsın galiba bugün, değil mi? Bugün kahvaltıda kruvasan yaptık da kruvasan almışken yanına da o kurabiyelerden almıştı. Yani çoğu sebzeyi falan pazardan alacağımız için marketten alacağımız çok az şey kaldı. O yüzden buradaki işimiz hızlıca bitiyor gibi. Aa evet, süt alalım. Efendim?
Evet, yumurtayla sütleri unuttuk bak.
Buradan süt üreticilerine sesleniyorum. Lütfen yarım litrelik organik süt yapın. Bir litrelik var. Bitiremiyoruz kardeşim.
<laughs> Evet, ben normalde çok süt sevmiyorum çünkü. Anca böyle pasta çöreğe gidiyor ya da Nesquik'le birlikte içebiliyorum. Yani Aydın da çok içmiyor.
Hayır. Şu küçüklerden alınca da bu sefer de fiyattan çok saçma bir şey oluyor yani.
Evet. Bir de 200 milim onlar. Tam bir bardaklık çıkıyor. Evet, bir tane organik süt aldık. Yine bu hafta çok evde olmayacağımız için bir tane yeter.
8 Nisan diyor.
Tamam.
8 Nisan'ı bitirir miyiz?
Bitiririz tabii ki de. Bu da tamamdır. Ne? <laughs> Maraş'ta. Arkalarına baktı hangisinin nerede üretildiğine. Bu Maraş'ta üretiliyormuş. O yüzden bunu aldı değiştirip.
Maraş yöresinin sütleri daha güzel olur diye düşünüyorum.
<laughs>
Öbürü Bursa'da üretiliyor.
Aha, tam tersine. Bursa daha güzel olmaz mı? Yeşillik falan.
Stres var Bursa'da oğlum, sürekli sağıyorlar.
<laughs>
Maraş'ta ortam, doğa, nezih.
Ya Aydın.
Araba sesi yok.
<laughs> Bak hayır.
Evet. <laughs>
<laughs> Aydın. Evde var zaten, o yüzden hayır. Vallahi alışverişimiz bitti ya. Bu kadar tuttu.
Şimdi sebze falan alacağız.
Aynen. Onlar için de pazara geçiyoruz.
Pazara geçiyoruz.
Bugün market poşetlerimizi evde unutmuşuz. O yüzden böyle plastikleri aldık.
Gel.
Dur montumu giyeyim. Sen üşümeyeceksin mi öyle? Ay, oh, çok soğuk. Mart'ın 19'u, hatta 20'si mi 19'u mu bugün Mart'ın?
19.
19 Mart'ta hala daha karlı ve buz gibi hava. Nisan'a kadar da devam edecekmiş. Öyle diyorlar. Aydıncığım, bugün performansın çok düşüktü markette.
Evde her şey var.
<laughs> Aydın morali çok bozuk o yüzden.
<laughs> Alamadık. Hayır. Hayır, bir de şöyle bir şey var. Ben bu hafta zaten seyahate çıkacağım.
Evet.
Zaten bakliyattır, şekerdir, undur falan o tarz temel şeyler var yani. Ben bir de böyle çok şey alışveriş yapmayı sevmiyorum. Yani haftalık daha zevkli oluyor. <laughs>
<laughs> 3 günde bir gitmelik alışverişleri daha çok seviyor.
Şimdi en sevdiğim zamana geldim. Welcome to my channel.
Başlıyoruz bakalım. Soğanımız yok ama soğan cidden bol bol almamız lazım Aydın.
Tamam bak şurada zeytinci var. Zeytini oradan alacağız.
Zeytin de alalım, evet. Havuç da alacağız. Başka ne kaldı zaten? Ufak tefek şeyler aslında. Sarımsağımız yoktu.
Hani bunlar yerli değil mi?
Çok da alma, bozmasın.
Çin işi değil.
Bak taş köprü diyor Kastamonu. <laughs> Hepsi aynı fiyat zaten değil mi? Karıştır o yüzden. Sarımsağımızı da aldık. Burada iceberg, burada havuç, çeri domates, biberler. Başka da bir şey yok sanırım. Bir de soğan alıyoruz şu anda.
Yeter geriye götür.
Limon kaldı. Bak şurada limonlar var Aydın. Ana zeytine bak. Zeytin şundan alıyoruz. Ay zeytin tadı çok güzelmiş Aydın. Bir de son olarak enginar alıyoruz. Enginarın sezonu geldi mi bilmiyorum hiç. Biraz erken değil mi enginar için ya? Sanki yaza doğru gelmesi <laughs> gerekmiyor muydu? Ama neyse, canımız çekti görünce alalım dedik. Bir de çıkıyorken yufka gördük. Yufka alıyoruz börek için. Güzel ve hızlı bir alışveriş oldu arkadaşlar. Oy, Saatlerimiz şu anda tam 15.26 ve biz market pazar olayını bitirdik. Şimdi direkt eve geçiyoruz. Sabah kahvaltıdan sonra mutfağı toplamamıştık. Bir ilk önce orayı toplarız. Ondan sonra direkt yemek olaylarına başlarız değil mi Aydıncığım?
Evet canım. Güzel oldu pazarı. Uzun zamandır pazara gitmiyordum.
Aydın mutlu oldu.
Ama üşüdüm ya. Kulaklarım dondu.
Üşürsün tabii. Kapşonunu da takmadın. Yani gerçekten kış havası var. Umarım hasta olmayız. Burnum kıpkırmızı gözüküyor buradan.
Görev tamam.
Evet. Aydın çok mutlu. Şimdi ilk başta şuradan etleri buzdolabına koyup daha sonra hop alayım buradan. Şu bölümü toplayacağım. Sonra da diğerlerini buzdolabına yerleştiririz. Sen istersen onları buzdolabına yerleştir. Ben burayı yapayım.
Tamam.
Okey. 10 dakikada bitti. Şimdi ben kendime bir ara öğün yaptım. Ben de uzun süredir böyle yulaflı, tohumlu, cevizli ve meyveli bir şey yemiyordum. Az bir yoğurt kalmıştı. Onu bitirmek amacıyla da böyle bir ara öğün yaptım kendime. Şimdi bunu da bitirdikten sonra ilk önce barbunyayı yaparız değil mi? Onun dinlenmesi lazım çünkü. Ondan sonra pilav ve çorba.
Ben soğan doğramaya başlıyorum. Sen ye.
Okey. Sen yemeyecek misin bundan?
Yok.
Ay yoruldum.
Güzel mi?
Ay. Ben yemek yerken Aydın soğanları halletti. Gerçekten sonra ben gerisini yaparım.
Ya ben yardım ediyorum işte sana. Sen...
Güzel doydum. Ama dişlerime kesin bir şey kaldı benim. Kesin hem de yani hissediyorum.
Bakayım.
<laughs> Şimdi normalde barbunyaları ben paket paket yapıyorum.
Evet böyle.
Bugün iki paket yapıyoruz. O yüzden her şeyi bol bol koyuyoruz bugün. Bir de ayıptır söylemesi güzel barbunya yapıyorum. O yüzden oldu mu yeniliyor. Şimdi direkt havuçları koyuyorum. Havuçlar da para para. Gerçi ben kesin bunun tarifini vermişimdir ya burada. Verdim mi?
Bilirsin de.
Ya.
Bıçağı öyle vurma lütfen.
Pardon.
O en sevdiğim bıçağın.
<laughs>
Onu öyle mahvedemez. İzin veremem.
Allah Allah. Onu süzer misin peki? Olmuştur o. Ben bir üzerindeki buz gitsin diye şey yaptım.
Bunu bir kere mi yıkadın? Ha, yıkamadın yani.
Yok yok, süzgeçle yıka onu. Şimdi birazcık domates, birazcık da biber salçası koyuyorum ben. Böyle. Biri hazır, biri de Adana'dan ev yapımı ama biber mesela çok tuzlu. O yüzden bundan daha az koyuyorum domatese göre. Pirinç orada mı ya? Bir bakar mısın? Biz kocaman bir paket pirinç almıştık. Ben bulamadım. Yoksa nanayız valla.
Nanay mıyız?
Ben aldığımızı hatırlıyorum. Yoksa bitti mi o?
Çok pilav yapıldı aslında yani bitmiş olabilir. Bu hepsi domates mi?
Bir buçuk kaşık.
Şu anda domates koydum. Şimdi biber koyuyorum biraz. Toplamda 2 kaşık salça koymuş olacağım.
Sarımsak koymayacağız mı buna?
Sarımsağı unuttum.
Atarız ya, bir şey olmaz.
Ama kızarmadı.
Ya kızarması da olur ya.
Bak işte ben yapmayınca böyle oluyor.
Yani ne olacak?
Sarımsaksız bir yemek neye benzer? <laughs> Sarımsaksız bir yemek tatsız tutsuz bir yemeğe benzer <laughs> arkadaşlar.
Söylemek istemiyorum.
O yüzden biz her yemeğe sarımsak koyuyoruz. Böyle makarna, pilav hariç.
Var ya bak, sarımsak da güzelmiş ha. Buradan pazarcı amcaya teşekkür ediyorum.
Sağ ol, sağ ol.
Beni kırmadı. Tezgahın öbür tarafından gelip bilhassa.
Kendisi seçti özenle.
Evet.
Aa, koluma sıçradı. Aşkım yavaş yavaş. Bizim içli köfte de var. Bir de içli köftemiz var. Annem geldiğinde yapmıştı. Buzluğa atmıştık onları. Ve tadımlık onlardan da yapacağız.
Barbunya kalınca daha güzel oluyor. İkinci, üçüncü gün de yenir yani.
Tabii canım, fazla yemek göz çıkarmaz.
Aslında çıkar da bu tarz yemekler çıkar.
<laughs> Allah.
Ben normalde ikinci gün kalan yemeği yemeyi sevmem.
Evet. Ama zeytinyağlılar durdukça güzelleşir. O yüzden fazla zeytinyağlı göz çıkarmaz. Şimdi şu kıvamı da göstereyim size. Böyle oluyor kıvamı. Tabii sarımsakları normalde ben soğanla birlikte kavuruyorum ama bugün böyle oldu. Olsun, çok da fark etmez. Şimdi barbunyaları içerisine atıyorum. Barbunyaları da biraz kavuruyorum. Biraz daha salça koysam mıydım ya? Koymuyorum da. Bence birazcık daha salça koyabilirim. Şu anda 2,5 kaşık salça koymuş oldum. İkisi domates, yarımı biber. Acaba domates çorbası mı yapsaydık?
Hayır ya.
Şimdi suyu koymadan önce ben şeker piliçlerimi de yapıyorum. Biraz şeker koyuyorum çünkü şekersiz zeytinyağlı olmaz. Göz kararı koyuyorum vallahi yemeğin boyutuna göre. Çok azıcık baharatlı tuzdan koyuyorum. Zaten salçalar tuzlu olduğu için çok tuzu abartmıyorum. Biraz karabiber. Bundan da çok koymuyorum. En sonda tuz. Bunu da yine göz kararı, bir ölçüm yok. Şimdi bunları bir güzel karıştırıyorum. Çok lezzetli gözüküyor. Barbunyaların tipi böyle oluyor gençler. Artık suyunu koyma vakti. Suyunu da üzerini çok geçmeyecek şekilde koyuyorum. Ben çok sulu sevmiyorum çünkü Aydın da aynı şekilde. En son bir suyunun tadına bakacağım şimdi. Güzel olmuş. Sana baktırayım mı? 16'ya alıyorum. Şöyle bunu kilitliyorum. Et bölümüne getiriyorum ve altını açıyorum. Bu kadar. Hani sen çorbaya mı başladın şu anda, diğer yemeğe mi?
Yok yok, çorbanın malzemelerini hazırlıyorum. Diğer yemek de düdüklüde olacağı için yani o tencere gerçekten 2 saatlik işi yarım saate falan düşürüyor.
Bekleyeceksin beni. O sırada çorbaya başlıyoruz. Burada yağ oldu bu arada Aydın.
Tamam, atalım. Hiçbir şey olmaz.
Unlayacak mıyım? Rize'den dönerken tereyağı aldık. Efsane güzel çıktı.
Tamam, yanar şimdi. Yanıyor, doğal olduğu için birazdan bir daha atacağım.
Doğal olduğu için mi yanıyor? <laughs> Buna da mı sarımsak koyuyorsun?
Hiç Ya.
Evet, soğanlarımızın yanına sarımsağı da koyduk. Şimdi üzerine un koyuyoruz. Bunu Aydın göz kararı koyuyor anladığım <laughs> kadarıyla.
Bir yemek kaşığı diyorlar işte, bu kadar yeter. Çok da koymaya gerek yok.
Aynen, bunu böyle iyice karıştırıyorum. Şimdi üzerine bir de havuçlar geliyor.
Biraz da salça.
Gerçekten Aydın mercimek konusunda bayağı iyi. Bir kaşık mı? Isıtacak mısın suyu?
Yani evet.
Sıcak su koyuyorsun.
Burada mercimeklerin iyi yıkanıp sulanması, biraz böyle pirinç gibi 10 dakika falan beklemesi gerekiyor.
Mercimek ne kadar beklerse o kadar güzel oluyor. Bol mercolu. Aydın biraz daha tereyağı attı. Ondan sonra koydu mercimekleri. Bayağı herhalde 20 kişilik mercimek çorbası çıkacak Aydın.
Annemlere gönderirsin buradan.
Aynen. Evet, şimdi açıyorum bunu. Bakar mısınız şuna yahu? Tam istediğim kıvamda olmuş gibi gözüküyor. Burada da Aydın'ın çorbası haşlanıyor.
Onu şuna koyacak. Neye koyarsın?
Ona koyalım aynen. Aslında bunun içinde soğusa daha iyiydi ama dur bir tadına bakalım kız. Bakalım nasıl oldu? Biri senin, biri benim.
Sen barbunya kraliçesisin.
Barbunya kraliçesi.
Güzel.
Zeytinyağları genelde pişirdiğiniz tencerede soğumaya bırakın, daha lezzetli olur derler ama şu anda tencere bize lazım olduğu için Aydın onu bir porselene alıyor. Porselen değil gerçi bu. Adını unuttum, her neyse. Seramik mi bu?
Evet.
Bunu da soğuyacak artık. Kapağını kapatacağım. Dinlenecek o da kenarda. Aydın da tas kebabına... Tas kebabında hala kararlı mısın?
Evet. Yani et yemeği yap.
Ya tas kebabı değil de aslında böyle işte klasik Türk usulü et yemeği.
Güveç.
Kendi dumanında o harmanlansın.
Tamam. O zaman Cero sen bunu yıka.
Ha.
Tencereyi yıka, ben gideyim pirinç alayım. Ha, bunu kapa. Et sistemine 30 dakika.
30 dakika mı?
20 dakika. Et yap, 20 yap.
Ben hiç böyle bir şey yapmadan yapıyorum hepsini direkt. Hiç eti önceden yapmadan. Neyse. Şimdi Aydın'ı marketten dönmesini beklerken ben içeride sofrayı falan kurdum. Şimdi ise pilava geçiyoruz. Pilav için 2 bardak mı yapayım?
1,5 dakika.
1,5 içinde ölçümüz 300 mililitre. Ay çok oldu.
Kaç düştü?
2 bardak düştü.
Tamam yap, kısmetlisi varmış demek ki.
Aynen. Gazını alamadım. Şimdi bunlar bir üzerindeki nişastayı atsın ne varsa artık. Bunu kenara koyalım. Çorbamız da oldu. Bu arada salata.
Yapacağız. Ufak bir salata yapalım.
Ben salata da yapayım bunlar üstündeki nişastayı atarken. Ay çok güzel kesiyor bu bıçak ha. Kestin mi hiç bu bıçakla? Çok salata yapmayacağız. Fazla yemek var diye o yüzden.
Büyük domates.
Burada salatamız hazır sayılır. Aydın kırmızı lahana koyacak içerisine. Ben şimdi tereyağımı alıyorum. Pilava başlıyorum. Aynı zamanda burada pirinçleri böyle suya koydum. Bir 10 dakikadır duruyor. Burada Aydın'ın eti pişiyor. 11 dakikası kalmış. Burada Aydın etini bekliyor. Burada çorba hazır. Sadece blenderdan geçilecek. Uuu. Star.
Star. Gerçekten çorbada bir numara benim mercimek.
<laughs> Kendimi överken.
Bir gün özel tarifimi belki paylaşırım ama kendi kanalımda, senin kanalında asla paylaşmam.
<laughs>
Git buradan.
Deli ya. Ben size veririm tarifi, merak etmeyin. <laughs> Misafirler de bir herhalde 45-50 dakikaya gelirler. Buradan güzelce bir tereyağımızı alalım. 2 bardak olduğu için biraz yağlı yapacağım. Ben zeytinyağıyla tereyağını karıştırıyorum pilavı yaparken. Daha güzel oluyor bence. Okey. Şimdi bu tereyağıyla da işimiz bitti. Kaldırabiliriz. İçli köfteyi yapacağız. İçli köftelerde şöyle 2, 4, 6 tane var. Kaynanam şov yaptı resmen. Bize bunlardan böyle paket paket bıraktı. Bunları nar ekşili suya koyuyorduk değil mi?
Yani limonlar işi, evet.
O suda kaynatıyoruz. Sonra hazır oluyor. İşte en sevdiğim görüntü. Şehriyeler şöyle biraz daha kızardığında pirinci koyuyorum üzerine direkt. Şöyle göstereyim. Rengimiz budur. Bunları iyice böyle birlikte kavuruyorum. Sonra üzerine tuz, su ve üstünü kapatıyorum. Ben 1'e 1,5 ölçü kullanıyorum.
Ben de etimi açacağım. Hazır mısınız?
Hayır. Oo, etler oldu böyle. Sonra üzerine şuradaki malzemeleri koyacak Aydın sanırım. Ya bu tas kebabı mı şimdi?
Bu benim özel kendi aydın kebabım.
<laughs> Yine uydurmasyon bir şeyler araştırdın, buldun.
Sen buna asla karışamazsın.
<laughs> Ha, direkt bunun içine atıyorsun.
Tabii tabii.
Neyse dur, ben pilavımı unuttum o sırada. En kısık ateşte pişecek bu da. Şimdi size bir şey göstereceğim. Aydın geçen gün bunlardan <laughs> sipariş etmiş. Bu bir bone değil. Böyle pilav yaptığınızda şu kapağına geçirebileceğiniz. Böyle hani pilav demlensin diye havlu koyuyoruz ya. Artık bunu koymamız yeterli. Şimdi kapatıyorum. Ha, bu arada pilavımı göstereyim. Pilav da böyle oldu. Şimdi demlenecek. Aydın'ın eti de böyle oldu. Salatayı da burada hazırladım. Yağladım, sosladım. Aydın bunları blenderdan geçirdi. Çorba. Burada zaten barbunyamız var biliyorsunuz. Ve her şey hazır sayılır. Şimdi misafirlerimiz de geldi. Zaten her şey hazır. Sıcak olsun diye içli köfteleri son dakikaya bıraktık. Kaynamış su...
Az bir şey nar ekşisi, tuz.
Aynen, kaynamış suyun üzerine. Ama evet, öyle demirle yap, tamam mı? Bastır öyle.
Ben biraz fazla bile koydum yani aslında.
Sen bayağı fazla kaçırdın nar ekşisini de. <laughs> O zaman sen çorbayı getir, orada servis edeyim.
Evet.
Tamam.
One eternity later.
Ay sevgili dostlarım, aradan biraz, biraz değil hatta bayağı bir zaman geçti. Biz bir güzel yemeğimizi yedik, çayımızı içtik, tatlımızı yedik. Hatta buraları toparladım ama tatlıların bulaşığı çıktı. Şimdi bulaşık makinesinin de bitmesini bekliyorum. Valla ben size aceleden göstermeyi unuttum son <laughs> hallerini ama zaten sadece galiba içli köfteyi göstermedim. Ama güzel oldu her şeyin tadı. O yüzden bugün bizimle olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Biraz böyle gözlerim falan kaşıdım. Makyajım aktı ama. Neyse, bu tarzda videolar için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.